Arkadaşlar şimdi şuna bir bakın. Kapıdan çıkmak için bak ne yapıyor. Bakın şimdi göstereceğim. Çantamı koydum. Bak nasıl ya vuruyor. Kapıda, kapıyı açmaya çalışıyor. Patisi. Bakın. Çantamı koymasaydım patilerini şöyle sıkıştırıyor. Açabiliyorlar. Ama çantamı koymazsam açabiliyorlar. Böyle patilerini buraya sıkıştırıp açıyorlar. Kapıları aç açabiliyorlar. Çantamı sıkıştırdım şimdi. Açamazlar. Aşkım. Açamazsın. Ben kediler biliyorsunuz çok seviyorum. Odama kilitliyorum kediler. Bak şu patiye bak, şu patiye bak. <laughs> Nasıl uğraşıyor? Bakın bir kafanı çek oğlum. Bir kafanı çek kızım. Bakın patisini koymuş, sıkıştırmış. Bakın. Minik patiler yeriz. Bu arada bu kız erkek kedimiz de var. Bu hamile. Erkek hamile değil. Bakın şöyle koyayım kameraya. Ama görür müsünüz beni? Bir dakika. Saldırma. Yaramazlık yaptığı zaman tezgaha çıkıyor. Biz orada tabii yemek yiyoruz. Yemek yapıyoruz. Onun tüyleri geliyor. Götürüp böyle bir vuruyoruz ama çok sert vurmuyoruz. Böyle vuruyoruz. Böyle biraz canım var. Çok sert vurmuyoruz çünkü onların da bir canı var. Sadece böyle dokunuyoruz. Ee, onlar yapıyor. Uzun bir vlogtu bu. Benim yüzüme bu su çok sağlıyor. Bana alışmadım. Bak. Gelin sizi bir temizleyelim. Ben temizleyelim. Seni de temizleyelim. Şile'yi de. Bu arada onun adı Şila.